Mistik. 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 Mistik.
Crazy girl. Wow.
Mistik, ne haber? <laughs> Bir gün sadece Minecraft çizimleri ya da craftları yapıyorum. 2 aydır hastayım. Ve hiçbir şey yemiyorum. Sadece bu keki buldum. Vişneyi çok sevdiğim için kirazı da. Bunu denemek istedim sizinle.
Tadı çok kötü.
Bir gün boyunca sadece Minecraft temayı seçtim. Pixel Art'tan başlamak istedim. Alkollü markerlerim var. Annemiz de burada. Pinterest'te biraz gezdim gezdim. Şeyler buldum. Fikir aradım aslında. Demek istiyorum, siz yokken ben bir şey bulamıyorum. Fikir bulamıyorum. Siz bana çok yardımcı oluyorsunuz. Bu karneyi mahsus almıştım. İçinde küçük kareler olduğu için. Bu arada geçen hafta video paylaşmıştım. 50 bin izlendi. Çok teşekkür ederim. İlk defa böyle bir uzun videom çok fazla izleniyor. Benim için şok. Size Snapchat'ten bir şey sormuştum. Blackpink tema mı yoksa Minecraft mı? Aslında hepiniz ikisini de seçtiniz. Ben de karar vermedim. Minecraft seçtim. İşte böyle bir günümü geçirmeye çalışıyorum. Bunu bitirdik. Çok güzel olmadı mı? Şimdi Pinterest'ten başka bir şey buldum. Onu yapıyorum. Bu videoyu çekerken saat 11'de ve sabah devam ettim. Pinterest'te başka şeyler de gördüm. İnsanlar blind box yapıyor. Bu videoda denedim. Blind box yapmadım ama blind box yaptım. Evet, şimdi bitirdik. Başka bir şey de yapmak istiyorum ama küçük bir şey yapmak istiyorum bu sefer. O Minecraft'taki kalpler var ya, onu yaptım. Bu zaten minik bir şey olduğu için pek de uzun sürmedi. Güzel oldu. Şimdi bunlar duvara asılacak ve üstünü bantladım. Bu arada çörek yaparken fazla hamurum vardı. Kızımla brioche yaptık. Yani çikolatalı ekmek gibi bir şey. Fransa'da bunlar çok satılıyor. Tadı çok güzeldi ama kendimi zor tuttum. Midem çok hassas bu aralar. İçi de böyle yumuşacık yumuşacık. Şimdi bunları bantlıyoruz güzelce. Aslında var ya, bantlamama bile gerek yok. Böyle bile yapıştırabilirim ama ben böyle daha çok seviyorum. Neden? Çünkü benim için daha çok sağlam oluyor. Ve bitirdik, şimdi kesiyoruz. İlk kalbimiz buna benzedi.
Şimdi canavara geçiyoruz.
Ben var ya, bu oyunu oynarken çok korkardım. Aslında bunun özel bir modu var ve Survivor modu muydu bilmiyorum ama çok tehlikeli bir şey. Çok korkuyordum. Bu arada bunu çok zor kestim. O kadar zordu ki.
Şimdi Blind Box'a geçiyoruz. Pinterest'te bunu buldum. Siz de bakabilirsiniz. Siz de yapabilirsiniz. Çok kolay. Bu defteri var ya, çok beğendim. Her yerde kullanıyorum. Çok güzel.
Bir şey yaparken ilk defa hatasız yaptım.
Şimdi burada satın almış gibi yapıyorum. Şu kod bar var ya, onu yapıyorum.
Yanına da Blind Box'un markası. Evet, ön tarafını tavuklu yaptım. Diğer tarafına da kılıç koydum. Şimdi var ya burada deniyorum oluyor mu olmuyor mu diye çok korkmuştum. Çünkü neden her şeyi kafama göre yaptım. Olmazsa bir daha yapacaktım. Ama var ya burasını tam düşünmeden nasıl tutturdum hiç bilmiyorum. Bence var ya videolar yapa yapa alıştım bence. Ellerim alışmış.
Ama çok güzel olmadı. Bir tane like atın ya, takip edin. Çok güzel olmadı mı?
Şimdi içindeki hediyeye geçiyoruz. Bu arada videomu çekerken bunu izliyorum. Türkiye izliyorum. Çok özledim Türkiye'yi. Üf, üf, canım çekti ha. Başlıyoruz. Bunun içine sadece küçük bir hediye yaptım. O orada kalp oluyor ya böyle can kaybedince yarıya düşüyor. Onu yaptım. İçini de boş bırakmak istemedim. İçine küçük bir kartlar falan yaptım. Yani reklam kartı yaptım.
Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my
Burada ne yazıyor? Takip et yazıyor. Takip et çabuk. Çabuk.
I need from you. Can you come through?
Tam bundan bahsediyorum.
Yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? I might lose my mind. Waking when the sun's down, riding all these highs, waiting for the calm down. Walk these streets with me. I'm doing decently. Just glad that I can breathe. Yeah. I'm trying to realize
Her şeyimizi hazırladık ve koyduk. Çok güzel oldu.
on your own. Now I'm shaking
Tontiş tontiş kapatıyoruz.
coffee. These last few weeks have been exhausting.
Tabii ki de bunu özel videoda açmak istiyorum sizinle.
And there's one thing that I need from you. Can you come through?
Ama bak doğruyu söyleyin. Çok güzel olmadı mı? Ben bayıldım ya.
Ooh, yeah. And there's one thing
Videom tam bir gün sürdüğü için oğlum uyandı tabii ki de. Yanımda yardım etti bana.
Size de artık maşallah beklerim yani yorumlarda bekliyorum.
Zaten el ayağı durmadı. Durmuyor, durmuyor. Fesatlık yapmak istiyor. Tontiş tontiş.
scrolling patiently. It's all the same to me. Just faces on a screen.
O zaman zaten o kutuyu oğluma verdim. Yerde oynadı. Hepsini boşalttı. Şimdi burada ne yapıyorum? Squish yapıyoruz ama big big devasa squishy.
On your own.
Tabii ki de bizim arkadaşımız Pinterest'i gezdim.
Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Yeah. And there's one
Burada benim bir sorum var. Bana şey dediniz, elyaf diye bir şey söylediniz. O ne? Aslında ben size bir soru sormuştum. İçini başka neyle doldurabilirim diye. Siz de bana elyaf dediniz ama o ne? Ve videonun sonuna geldik. Takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.